Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte ne oynuyoruz? Tabii ki de her zaman gibi Roblox'ta elli birinci bölge oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yanımda her zaman gibi Mert var. Bir de yeni bir konuğumuz var. E, Beril var. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba Ahmet.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, elli birinci bölgenin kısaca bir size özetini anlatayım ben. elli birinci bölgede arkadaşlar e, e, oyuna gireyim, ben anlatamayacağım. Biraz karışık çünkü. Arkadaşlar atladım ben aşağı. Arkadaşlar atlıyorsunuz.
Ben de atladım. Bu arada arkadaşlar ben yeni avatar yaptım.
Sonra evet arkadaşlar, Mert'in yeni avatarı nasıl olmuş yorumlara yazın. Ee, arkadaşlar şimdi buradan
Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar
arkadaşlar silahları alıyorsunuz ve kapıları açarak karşınıza Slenderman gibi korkunç yaratıklar çıkıyor.
burada
Her zaman gibi bu video yedi yaş altındakiler izlemesin.
ben direkt ilk silah almaya gidiyorum.
Arkadaşlar mesela Slenderman çıktı ve ben öldüm. Size göstermek amaçlı.
Mert.
Ben
Aşağı atlıyorum.
Neredesin?
şuradayım. Ben direkt e, silah aldım ben buradan.
Silah nerede?
Orada var böyle bir
Kanka bir tane silah vardı ya, e, böyle hatta tren gibi yer vardı. Ben oraya gidiyorum. Arkadaşlar şurada gizli bir düğme var.
Ben çıkamadım ki ben.
Açayım kapısını.
gel. Bence beraber gezelim.
Tamam kanka, gelsene trenin yanına.
Tamam gel Beril'i getireyim. Beril gel.
Arkadaşlar burada yarın okullar başlıyor. Herkesin yeni öğretim yılında başarılar. E, konusu, konusu açılmışken arkadaşlar e, ben sadece hafta sonları video çekebileceğim.
Evet, herkese başarılar arkadaşlar.
Hafta içi ödevlerime yoğunluk göstereceğim için.
Ben de.
E, o yüzden
Benim ben.
Gel.
Mert benim Mert.
böyle yapmamız en doğrusu. Kanka ben öldüm de siz neredesiniz?
Gel gel biz direkt o zaman senin yerine gelelim. Hadi gel. Sen atla çukurdan. Biz oradayız.
Atladım. Zombiler geliyor, hızlı kapıyı kapat kapı kapı kapat. Allah, kapatamadım.
Öldü mü? Ateş ettim biraz da.
Ölmedim. Ölmedim. Ö gel gel kanka, gel gel.
Şunu vurdum. Tamam vurdum.
Gelin gelin. Şu trenin oraya gidelim.
Arkadaşlar ben size bu oyunu bayağıdır oynadığım için size özel silahların yerlerini göstereyim. Gelin buradan. Bu kapı açık.
Evet Beril Beril gel Beril.
Gelin buradan böyle geleceğiz.
Arkadaşlar canavar dikkat.
Oo. Ahmet.
Ops, hayır hayır. Evet güzel.
Anında tamam. Biz buradan gideceğiz.
Arkadaşlar binin. Buradan ileri gidiyoruz.
Karşıma bir şey çıkma ihtimali. Buradan gel. Bu kapıyı açacağız.
Buradan hemen kapıyı açıyoruz arkadaşlar. Asansörü çağıralım. Burayı da kapatalım arkadaşlar. Arkadan birileri gelmesin.
Evet.
Evet asansörümüze binelim.
Evet.
Mert, Mert nerede?
Ben ben niye ben asansöre binemedim.
Ha, arkadaşlar evet biz Mert'i bekleyelim burada. Arkadaşlar buradan silahımızı alıyoruz. Yeniden doldur. Tamam. Silahımızı aldık arkadaşlar. Artık nasıl ateş... Kanka biz nasıl ateş ediyorduk bu arada?
Geliyorum şöyle yukarı.
Unuttum ben.
Ee, kanka normal işte tıklayın.
Ha tamam tamam. Tamam. Şöyle oynayalım bu oyunu. üç yüz altmış şey on bir boyutlu.
Buradan. Yine burada yeri var.
Evet arkadaşlar, şurada gizli bir geçit var görmüş olduğunuz gibi. Buradan hop aşağı düştük. Buradan gidelim.
Yanına gideceğimiz yer, gelin size taramalı silahı göstereyim.
Of, dikkat.
Burada de çıkabiliyor.
Arkadaşlar ben biraz şuradan canavar avlamak istiyorum.
Arkadaşlar burada oyun korkunç değil ama oyun korkunç değil ama yani korkanlar için çıkabilirsiniz yani isterseniz. Ama hiç korkunç değil bence.
Şöyle. Aa, onu ben alayım mı kanka?
Evet. Tamam.
Tamam, güzel.
Tamam. Şimdi gelin size taramalı silah alımını göstereyim. Hadi gelin.
Arkadaşlar bu arada bu oyunun farklı farklı bir sürü modu var. yedi modu, yani bayağı fazla modu var.
Evet.
Klasik mod, sonsuz modu.
Bir şey yapmıyor bakın. Bu bize yardım ediyor. Canavarları öldürüyor. Bu Sonic ama kötü evet. Bunu vurdunuz. Güzel.
Kapat arkadaşlar şu kapıyı.
Gelin buradan da. Gel Ahmet buradan.
Geliyorum. Geldim geldim. Arkadaşlar e, bu arada bu videoda iki tane mod çekeceğiz.
Birkaç kişi geliyor.
Bu bir, birincisi bu, ikincisi de bir sonsuz modu çekeceğiz arkadaşlar.
Gel. Ahmet buradan gel. Gelin böyle.
Şu canavarları çok öldüresim var. Bu arada arkadaşlar arkamızda birisi var.
Burada, burada bir tane pompalı var. Bu pompalıyalım.
Neredesin kanka sen?
Sonra şurada kanka var. Şurada gir.
Ha, dur alalım.
Şuradan al.
Sağ ol.
Oo, gel. O biri geldi. Bir ölme. Tamam gel. Aa, mavi adam geldi. Mavi adamı da şu bir tane pompalı öldürürüm. Hadi gelin. Beni takip edin. Şimdi size en iyi silahları göstereyim. Gelin buradan.
Kanka bu silahı da alalım. E, sonra şeylerle savaşalım.
Ama bakın burada, burada bir tane şifre var. Şu şifreyi ezberleyebilecek biri var mı?
Ben ezberlerim.
Söylesene.
otuz bir altı yüz yedi.
otuz bir altı yüz yedi. Bekleyin, şu şifreyi şuraya gireceğiz. otuz bir altı yüz yedi gelin.
otuz benim aklımda zaten kanka.
Tamam. Söyleyin şimdi bana şifreyi.
otuz bir altı.
otuz bir altı yüz yedi.
Bakayım çalışacak mı? Burada çünkü şifre girme yeri var. Ee, neydi? Clear diyelim şöyle.
otuz bir altı yüz yedi.
yüz yedi. Enter. Ne dedi? Aa, bir şey oluyor.
Bizde olmadı.
Tamam, yok. Ben de vallahi böyle bir şey diyor. üç diyor. Geri, geri sayıyor böyle. Ne oldu? Enter kodu. Aa, yanlışmış büyük ihtimalle. Neyse hadi gelin.
Kanka gel zombilerle savaşacağım ben ya. Boş ver silahları. Aa ne oluyor?
Kanka öleceksin. Öleceksin. Tamam.
Sağ olun.
Gelin.
Da biz nereden geldik?
Gelin, gelin sizi çıkartayım hadi. Şuradan gelin Ahmet. Buradan gel.
Gel gel, şurada zombiler var. Şunları saldıralım.
Ha bakın burası, burası şey yeri. Gelin burada çok iyi bir silah var. Gel Ahmet buraya. Şuraya aç. Bak şurada bir tane böyle bir yer var. Şu tuşa tıklayın. Şurada bir tane tuş var. Tıklayın ondan sonra bu kapı açılacak.
Evet gördüm.
Buradan da böyle taramalı bir tane silah çıkıyor.
O güzel, ben bunu kullanırım. Dolduralım. Kanka gelin zombilerle savaşalım.
Sonra bir tane daha silah var burada. Göstereyim mi onu?
Boş ver kanka ya, geldi yeter bu kadar.
Tamam yani bir tane daha var da neyse. Hadi gelin.
Dikkat.
Hop. Bu iyi. Buna vurmanıza gerek yok.
Kanka bu silah vurdukça hareket ediyor yalnız.
Oo, burada bir tane arkadaş var. Bu da öldü.
Bu niye bizden kaçıyor bu arada? Bize saldırmıyor. Gel gel geri gidelim, gelin.
Bu e, bize yardım ediyor.
Gelin gelin. Gidelim. Arkadaşlar birazdan da sonsuz modunu oynayacağız.
Evet.
Bu modda arkadaşlar.
Bak şurada Raygun aleti var da. Burası çok sıkıntılı. Bence buraya gitmeyelim. Ben, ben, bence sen gitme, ben alayım geleyim.
Yok.
Yani Ahmet de ben alacağım da ben çünkü artık yeri ezberledim.
Ben de gelip.
Gel ama ölür, ölebilirsin. Bak burada çünkü zehirlenme yeri var. Böyle çıkıyorsunuz merdivenden, sonra zombiler var. Gelin.
Kanka ben çıkamadım.
Aa Sonic geldi.
Kanka gelin ya.
Karate karate.
Ben saldıracağım zombilere.
Tamam, siz, siz saldırın, ben alayım Raygun'ı.
Şurada arkadaşlar.
Şöyle. Ben hemen gidip Raygun'ı alayım.
Güzel.
Ha buyurun zaten.
Arkadaşlar burada kamera var.
Oo burada zombi var. Lan koş koş koş. Tamam ben, ben uzaylı silahını aldım geliyorum arkadaşlar. Ben uzaylı silahımı şöyle şöyle.
Arkadaşlar isterseniz bu modu gördünüz mü arkadaşlar. İsterseniz şimdi sonsuz moduna geçelim.
Evet.
Ee, arkadaşlar o zaman kısa bir arayla bölüyorum. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi farklı bir moda geldik. elli birinci bölgede gene aynı oyunda. Bu oyun arkadaşlar sonsuz modu. Bunda arkadaşlar e, üç kişiyiz sadece oyunda. Beril, ben ve Mert. Burada arkadaşlar e, adamları öldürerek buradan adamları öldürerek güç yük topluyorsunuz ve onlarla
Bakın bir de adamları öldüreceğiz. Buraları tahtayla kapatacağız.
evet yeni bölgeler açıyoruz arkadaşlar.
Adamlar gelmeyecek. Direkt bakın şuradan şunu alın.
Evet arkadaşlar.
Bize zaten bedava silah veriyor buradan. Dalga bir geliyor. Gelin şu çitlerden adam gelecek.
Böyle arkadaşlar buradan adamlar gelecek.
Onları vurun.
Bunları vuracağız.
Sonra puan kazanacaksınız. Bu bu arada bayağı uzun sürüyor.
Sonra puan kazanacağız.
Aynen.
Öldürdük, öldürdükçe arkadaşlar e, puan kazanıyoruz ve puan kazandıkça da yeni bölgeler açıyoruz ve alanımız gittikçe büyüyor.
Geliyor mu?
Mesela arkadaşlar ben öldürdüm ya. Şu an sağ üst köşede görüyorsunuz doksan puanım var.
Ve yeni silahlar alıyoruz. Evet mesela bak buradan bir de birileri geliyor. Bunlara.
doksan puanımla açtım burayı. Evet görmüş olduğunuz gibi.
Tamam.
Şimdi burada yeni yer var.
Bunu hemen buraya açayım mı?
Buraya açıyoruz. Sonra buraya açıyoruz. Yani daha da gittikçe büyüyor.
Ölene kadar.
Aynen.
Üçümüz de ölene kadar. Bu arada arkadaşlar birimiz öldüğünde öbürümüz onu kurtarabilir.
Ben de onarayım. Bu arada ona, bir de onarmak gerekiyor bu düşen tahtaları. Ben onarıyorum. Onlar da puan veriyor.
Evet arkadaşlar.
Şu Jeff Killer yerini açıyorum.
Aç kanka.
Açtım. Yok, hemen asansörü açtım.
Ben aşağı ineceğim. Gel.
Asansörü açmışım ben.
Aşağı tuşa bas.
Ya Beril gitti. Beril geri gel.
Ben... Ha, kap.
Bu arada puanla tekrardan silahınızı doldurabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, puanla silahınızın mermisini doldurabiliyorsunuz ve yeni silah alabiliyorsunuz.
Aşağı mı ineceğim yukarı?
Yukarı yukarı. Buradan adam geliyor mu? Buradan hala adam gelmiyor. Ya da ben bu yeni yere açıyorum.
Kanka ben yeni silah yeni silah açma yerini alacağım ben. Ve şuradan adam gelsin. Da boş buralar.
Ben şöyle bir mermi ineyim.
Mermi nasıl ineceğim?
R.
Arkadaşlar.
Ben bu yeni yerleri açtım da buradan da... Aa, bakın burada mayın var da bu mayın Robux'lu. on Robux bu mayın. Bu mayın on Robux.
Mine.
Almaya gerek yok.
Kanka gel ben şey açacağım e, silah yerine. Oraya benim puanım yet...
Geliyor mu adamlar? Oh.
Yeni silah yerini açtım kanka.
Tamam.
Gelin. Da benim puanım yetmiyor.
Killer da öldü. Arkada kırıyor, kırıyorlar, kapıyı kırdılar, içeri girecekler.
iki yüz puan istiyor.
Kapıyı kırdılar.
Saldırıyorum.
Geldiler geldiler, içeri girdiler. Şu da ölsün. Ya yaşlı dede ya.
Öldür öldür.
Kapatın. Aa ne verdin? Aa, bit pazarı, gelin gelin gelin. Koşun koşun koşun. Koşun, çok önemli bir şey var, gelin. Jeff Killer yerini açmamız lazım ama. Şurayı açabilecek biri var mı?
Kanka burada Slenderman geldi.
Jeff... Ha. Kanka tüm şeyler iki tüm şeyler iki katına düştü. Bir de gizemli kutu diye bir şey var. Orada size bazen çok güçlü silahlar verebiliyor. Yardım edin.
Ben yeni silah aldım.
Tam bunu vurdum. Bunu vuramadım ama. Şu bit pazarı yerini açmamız lazım bak. Orayı ben bir açayım hemen. Şu Jeff Killer yerini açmamız lazım. Burayı açabilecek biri var mı Ahmet?
Neredesin?
Aç aç şurayı. Lütfen aç şurayı. Bak şurada bir tane gizli silah yeri var. on puan ben açtım bir tane. Burada bize gizli bir tane silah verecek.
Kanka ne?
Ne verdi? Oo, bana taramalı bir silah verdi.
Ben
Normalde dokuz yüz lira. Bit pazarıyla ona düşüyor ama.
ben de açtım bir dakika. Bana ne çıktı?
Oo, içeriye girmişler.
Oo, bana Raygun geldi kanka.
Hadi. Uzaylı silah mı?
En iyi silah. Düş bütün herkese aynen bütün düşmanları tek atıyor kanka bu.
Uzaylı silah mı geldi yani? Güzel. Ben, ben direkt bu bit pazarı bitmeden diyecektim, bittim.
Baksana kanka, yeşil bir halka fırlatıyorum ben.
Aynen. Onu boşa harcayacağım bu arada. Onun ta yerini açasıya kadar mermileri bitebilir. Buradayız, buradayız, gel.
Aynen ben şu silahı kullanacağım.
Bu arada mermi alanını da açalım. Gelin gelin mermi alanını açalım da mermi var mı tam emin değilim.
Açalım da nereden açılıyor?
Normal olduğu buradan mermi alabiliyorsunuz da aa, kapalı bakın burası. Açamıyoruz. Buralar falan kapalı.
Bir de cehennem diye bir şey olacak belli dalgalardan sonra.
Arkadaşlar.
O böyle çok güçlü bir, bir tane yaratık gelecek.
Evet arkadaşlar. Böyle yani oyun biz çok seviyoruz.
O yaratık...
Bir de videosunu çekelim dedik. Bir, belki size sıkıcı gelebilir izlemek ama biz çekiyoruz yani. Sırf siz eğlenin maksatında.
Aynen. Oo, Granny geliyor. Gelin. Granny'yi öldürdüm. Sonra şurada bir tane abi var. Onu da öldürdüm. Robot da var. O, o. Şu da öldürsün. Ölsene. Ölmüyor.
Baltalı biri de var.
Şöyle. Benim dört yüz kırk puanım var.
Tamam.
Gelin bir yerleri açalım. Burayı açayım mı mesela? Burayı açtım. Şöyle biraz yakın yakın ilerleyelim. Oo, zombi yerini açtım.
Kanka şimdi dokuz yüz elli puan olmuş.
dokuz yüz elli mi?
Komşu mu?
Yine alanları açın. Evet evet. Şu şuraya vurayım.
Mert arkanda dikkat.
Ay arkanda. Senin de arkanda. Beni kaldırın şimdi. Biri beni kaldır. Zombileri öldür, beni kaldır.
Ahmet yardım et.
Beni, beni kaldırın çabuk.
Bir sürü kişi geliyor. Ben nasıl şey yapayım? Bir sürü geliyor.
Öldük biz. Beril hadi. Kurtar bizi. Sağ ol.
Kurtardım.
Tamam.
Mert kalk.
Abi.
Biri geliyor.
Mert oraya gelme, gel gel.
Hadi.
Raygan harcayacağım ben kanka.
Arka, arkayı kapatın, arkayı kapatın. Tahtaları kırıp geliyorlar.
Buraya kırmışlar.
Her yeri kırmışlar ya. Şu şurada.
Nasıl kapanıyor?
Böyle tahtayı neye basıyorsun işte.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi oyun bir taraftan da aşırı heyecan verici.
Evet. Bir de burada daha fazla kişi oynamak daha iyi çünkü sizi kaldırabiliyorlar.
Kanka gel, ben tren yerini açtım. Tren. Yani böyle tren gibi bir yer vardı ya. Böyle gel gel arkanda. Arkadaşlar burası da. Kanka gelin.
Nereye, nasıl açtın bu kapıyı? Ben bir de şurayı açmayı deneyeceğim. Burası nasıl aç? Açabiliyor musun burada? Oo, tahtayı kırıyorlar.
Ben şurayı açtım.
Kanka ben burayı da açıyorum.
Bunlar zor.
Bak açtım burayı da. Burada gizli bir tuş var, ben öyle açıyorum kanka.
Gel bak.
Ha.
Mert.
Nasıl açıyorsun?
Mert bir gelsene.
Ne?
Ben şurayı açtım. Bak bir gel.
Güzel.
Gel.
Granny geliyor bir arkada.
Çabuk gelin ya. Gelin şuraya, ben tren yerine gidiyorum.
Oo, kapan koymuş Granny. Şuraya kapan koymuş.
Ben şurayı açtım.
Mert Granny yerine gelsene kanka.
Ha dur, oraya kapan koymuş Granny.
Oğlum gel hadi gel, ben gidiyorum vallahi ya.
Buradan gitmek bakalım.
Ben burayı açtım.
Şuraya hemen bir yüz sandığı.
Ahmet.
Ben buradayım yani, tren yerine gidiyorum.
Oo, oo, buradan da gelecekler artık.
Mert gelsene kanka.
Yalnız artık benim yeni açtığım yerden de gelecekler. Ben de bir yer açtım.
O buradan geliyorlar arkadaşlar.
Aa,
O ne? Baya değişik değişik yaratıklar geliyor.
Öldüm ben, yardım edin.
Bir kişi kovalıyor şu an.
Beni de Chucky kovalıyor.
Arkadaşlar birlikte çalışalım ya.
Ben de ölüyorum. Jason geliyor, bilmem ne geliyor.
Ben bir yer daha açtım.
Beni kaldır lütfen.
Beni
Sağ ol. Mert yanıma gelsene, tren yerine gideceğiz biz.
ben de geleceğim, bekleyin azıcık. Tahtaları onu arıyoruz. Neredesin? Kaldırdın mı?
Ben şuradan da bitmiyor.
Tren yerindeyim ben.
Vuramıyorum. Mermi bitti.
Arkadaşlar bu oyunda böyle. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir oyun.
Böyle vurdum.
Arkadaşlar evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar sadece hafta sonları video çekeceğim dediğim gibi okullar başladığı için. Arkadaşlar o zaman sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bir de
Kendinize iyi bakın. Bye bye.